Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle su oynuyoruz. Hadi gelin ağlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisa'ya bir sürü su balonu yaptım şöyle. Bir sürü doldurduk bugün.
Hadi.
Şimdi Nisa arkadaşlarını topladı şimdilik.
Nisa bana yapsana.
Ama bak üstünüze dökmeyin, tamam mı? Ama üstünüze, direkt üstünüze atmayın. Bak ne yap biliyor musun annem? Sen böyle.
Abla bana versene bana.
Bir dakika beni dinle Nisa, beni dinler misin? Sen böyle çok yükseğe at, tamam mı?
Ya. Çok bir ya.
Artık kime gelirse. Bir dakika önce bir tane arkadaşına verelim anneciğim.
Vereyim.
Bir dakika al sen bunu.
Ben bunu alacağım. Ben şişkoyu alacağım.
Bir dakika aşkım.
Ay şişko mu?
Al bir tane sana vereyim.
Ben mavi istiyorum.
Tamam, bir tane de bu arkadaşına verelim.
Bu mavi.
Tamam. Şimdi.
Hayır bana.
Tamam mı Nisa? Bak ileriye git biraz ama ben sana vereceğim buradan.
Bir tane.
Böyle sen yok, birer tane sadece veriyorum şimdi.
Bu aldı iki tane.
Böyle yukarıya atıyorsun. Artık kime gelirse. Hadi bakalım.
Bir tane aldı. Bu iki tane almış.
Öyle değil aşkım, bak böyle ben sana göstereyim bir tane bak. Bana bak. Bak böyle atıyorsun. Tamam atabilirsin artık. Sen çok havaya at bakayım. Havaya at, direkt üstüne atma sakın. Havaya, hayır öyle değil. Bak böyle aşkım, bak böyle. Çık oradan. Bak böyle atıyorsun. Artık kime gelirse onda patlıyor. Siz de attınız mı? Dur arkadaşların atsınlar önce. Atın bakalım siz de.
Ben atmak istemiyorum.
Ay! Benim üstüme niye atıyorsun?
Ben atmak istemiyorum.
Tamam. Ah.
Ben atmak istemiyorum. Elimde kaldı. Ben abla bana bir tane versene.
Hayır üstüne.
Oy.
<laughs> Hayır Nisa, direkt üstüne atmak yok. Nisa'cığım benim gibi yapar mısın?
Ne tamam. Bir tane daha alacağım. Bunu kim atayım? Hayır sen artık almıyorsun.
Hadi Nisa.
Güzel. Dur. Al.
At bakalım.
Al.
En yukarı at bakalım. Ha çık kaç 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 kaç. <laughs> Senin üstüne mi patladı? Bak biraz daha ileriye gidebilirsin.
Gelsene.
At bakalım. Çok yukarıya at.
Sen gel.
At Nisa.
Nisa bana. Hep onu atıyorsun.
Aşkım. Boşluğa at olur mu?
Hiç gözüne gel. Nisa hep Hira'ya.
Tamam. Ben bunu alacağım.
Tamam. Bak şu boş havaya at.
Nisa dur ben Nisa en sevdiğin arkadaşım kim?
At bakalım. Ha.
Ya birazcık geriye gidin kızlar.
Al. Bak çok havaya at bakayım ne kadar havaya atabiliyorsun. Ama bak beni dinle anneciğim.
Ben de o kadar ileri gideceğim.
Bak böyle atarsan çok yukarıya gider.
Bak ben dedim ki bir kere ileri gidip
Tamam hadi.
At bakalım.
sen çıkıyorsun.
Çok havaya at.
Uy,
Orada kimse yok ama olsun. Tamam hadi anneciğim.
Nisa oradan atma, şuradan at. Bak yine gitti. Ya.
Üstüne atma, üstüne atma.
Patlatıyor ben bunu ben.
Nisa her yeri batırdı. Herkes ıslandı. Anneciğim havaya atar mısın? Nisa herkesi batırdı.
Ayağım hep çamur oldu.
Herkes sırılsıklam oldu. Ama anneniz kızarsa ben karışmam bak. Ben size söylemiştim başta.
Aşkım bir tane verir misin bana? Bir tane ver sana göstereyim bir daha.
Nisa bana.
Bak anneciğim bir, bir bana bakar mısın önce?
Baksana burada.
Üstüne atma. Bak böyle. Bak yukarıya at bak böyle yukarıya at. Bak o zaten.
Sıkarsın.
Bak patlıyor zaten böyle.
Nisa. Kafama geldi benim. Kafama. Nisa istersen gel kafama. Oy kafam ıslatmış.
Şöyle yapayım.
Uy.
Bana geldi Nisa.
Oy. Nisa. Nisa bana Nisa bana versene. Ay.
Elinde mi patladı?
Ben çok tatlı. Çok az kalmış. Nisa bana ver.
Evet az kaldı. Yavaş yavaş at çünkü hemen bitiyor. Havaya at anneciğim.
Çok kolay.
At bakalım en yüksek nereye kadar atabiliyorsun Nisa? En yüksek. Oraya kadar mı attın?
Nisa bana atsana bir tane. Ben şunu Irmak.
Hadi bakayım.
Ay.
Havaya Nisa, havaya, havaya. Bitti mi?
Nisa bana bir tane versene Nisa bana. Bak ben çok attım, Nisa bana atacak yani.
Havaya. Bitti mi?
Bir de.
Tamam onu da dök o zaman. Dök zaten bitti. Kaç! <laughs> Nisa! <laughs> Tamam onu bana ver anneciğim, bana ver.
Ayağım.
Üstümüzü değiştirmeye gidelim anneciğim. Çok ıslandık.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yazısını basmayı, kanalıma abone olmayı, yazısını basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz her yeri yıkadık. Biz kendimiz de battık. O yüzden şimdilik Nisa'cığım üstümüzü değiştirmeye gidiyoruz. Tamam. Seni çok seviyorum.